Let's get ready to rumble! iki bin yirmi beşe hoş geldiniz. Tabii ki de yılın ilk pay-per-view her zamanki gibi Royal Rumble olacak. Yani teoride, kağıt üstünde en heyecanlı pay-per-view bu ama her zaman öyle olmuyor. Özellikle son birkaç yıldır. Beni çok üzüyor D N A. Sen nasıl hissediyorsun Royal Rumble? Hani bu yıla kadar nasıldı abi?
Yani bu yıla kadar eee, sonu çok belli olan Rumble'lar gördük. Özellikle erkekler Rumble'ın sonucu çok belliydi. Ama bu sefer güzel şeyler izleyeceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü çok fazla katılımcı var. Normal maçlarda o kadar hype'lı değilim açıkçası. Güzel şeyler izleyeceğimize eminim ama eee, o kadar hype'lı değilim ama Royal Rumble zaten Royal Rumble yapan şey Royal Rumble'dır. <chuckles> O yüzden <chuckles> yani asıl o maç için heyecanlıyız zaten hepimiz.
<laughs> Vay be.
Eee, orada çok güzel isimler var. Çok eee, alternatif senaryolar var. Her şey olabilir. O yüzden ben de çok hype'lıyım.
Onu da diğer videoda konuşacağız bu arada. Bu videoda Erkekler Rumble'a açar maça zaman ayıracağız.
Aynen.
Erkekler Rumble'ın da tek şekilde ele alacağız. Çünkü senin de dediğin gibi elli bin tane kaliteli isim var orada. Ve W W E de demek ki çok odaklanacak en azından o maça. Çünkü toplamda dört tane maç var bütün şovda. Onlardan bir tanesi ve tahminen ilki şovu açacak olan Tag Team Şampiyonluğu için e, The Motor City Machine Guns karşılarında D I Y, Jam-, Tommaso Ciampa, Johnny Gargano. Bu ikili, daha doğrusu dörtlü tag team maçı yapacaklar. Ee, işte etrafta hikaye olarak Apollo Crews geziniyor. Ondan sonra, e, o İngiliz adamlar gez-, geziniyor N X T U K'den. E, neydi? Pretty Deadly. Ha.
Pretty Deadly, evet.
Onun dışında başka tag team var mıydı bu işe karışan? Şey var. Abi Los, Los Ingabo-, Ingobernables. Neydi lan bu adamlar?
Los Matardos muydu? Neydi? <chuckles>
E, o da Lo-, Matadors da başka. Los Lotharios sanırım.
Los Lotharios olabilir. Evet.
Acilen yeni bir isime ihtiyaçları var bunların da, neyse. Bunların hepsi faktör oynayabilir bilmiyorum ama yani temiz de bir maç olabilir bu şey anlamında. D I Y hile yapar maçın içinde de. Ben çok bir karışımın olacağını düşünmüyorum. Hatta hmm, D I Y'ın kazanarak ilerleyeceğini düşünüyorum ben tahminim olarak. Bir de aksiyon olarak, yani böyle düzgün maç olarak ayrıca en iyi izleyeceğimiz maç olacaktır bu. Rumble'da çünkü işler karışacak, kaos olacak. Bunda da biraz olur da. Yani ben bu maçı bayağı eğlenceli bekliyorum abi. dört maç var sadece bütün kartta. Zamanları da olacak. Umarım Triple H salar bunları ve, e, güzel güreşirler böyle abartmadan. Güzel bir in-ring psychology yaparak güreşirlerse SmackDown'da son iki haftadır çok güzel maçlar çıkarıyor Machine Guns. Yani çok mükemmel bir başlangıç olabilir pay-per-view'e. Senin tahminlerin nedir D N A?
Ya böyle çok güzel maçları eee, New Day ile eee, Uso'ların arasında görüyorduk. Diyorduk ki tamam işte şu an eee, izlediğimiz şey maçın bitişi. O şekilde böyle hype'lıyorlardı. Son dakikada birisi geliyordu ya da kick out geliyordu. O tarz maçlar, yani maçın üç dört yerde bitebileceği ama bitmediği maçlar çok heyecanlı oluyor. Bu isimlerden de öyle bir maç bekliyorum. Potansiyelleri var çünkü yapabilirler bunu. Bunu birkaç kez bize gösterdiler. Eee, hikaye olarak çok dolu bir hikaye değil. Haftalardır işleniyor ama bana çok yansımadı, geçmedi. Ama yine de eee, ben Kero'nun aksine D I Y'ın koruyacağını ve devam edeceğini düşünüyorum. Eee, Machine Gun evet aldı kemerleri, ilk geldiğinde ana kadroya çıkar çıkmaz çok hızlı bir başarı elde etti. Ama ben o, o seferlikti diye düşünüyorum. Eee, D I Y'ın koruyacağını düşünüyorum. Mania'ya o şekilde gideceğimizi düşünüyorum. Ya Mania'ya kadar gider miyiz bilmiyorum.
Ben de D I Y ben, heh.
Chamber var arada çünkü ama, eee, ama burada koruyacağını düşünüyorum.
Kardeşim ben de D I Y'in koruyacağını düşünüyorum demiştim de. Neyse seninle yüz yüze geleceğiz o zaman bunların hesabını soracağım.
Peki. Ben yanlış anladım o zaman. Okey.
WrestleMania'ya giderler mi? Çok, e, bilemiyorum. Yani başka da tag team yok ki şu an onların. Hani Rey Fenix falan gelmiş olsa derim Penta ile alırlar. Ama zaten Penta'da, Raw'da bu ikili WrestleMania'ya kadar tag team ol-, şey, şampiyonu olarak gider. Ama WrestleMania'ya çıkmayabilirler yani. İki gece olduğu için.
O zor. Evet. Oradan.
E, e, bakacağız. Ama yakın gelecekte güzel şeye vaat ediyorlar. O zaman geçiyorum. Bu maçı en son yapalım. Women's Match. Gecenin ikinci maçı. Royal Rumble, ilk göreceğimiz Rumble. Neler bekliyorsun buradan? Bu sefer ilk, ilk tahmini senden alayım. Kim kazanır? Return bekliyor musun? Nasıl bir maç olmasını bekliyorsun böyle eğlence faktörü olarak?
Eee, kimin kazanmasından daha çok ben burada return'ları bekliyorum aslında. Kadınlar, e, erkeklerde nasıl çok fazla sağlam iş- isim varsa bunlarda da sağlam return olabilir Rumble'da. Eee Alexa'yla arayı düzeltmiş olabilirler.
O.
O gelebilir. Eee Becky'yi görebiliriz. Charlotte'ı görebiliriz. T N A'den isimler görebiliriz. Yani bayağı potansiyelli, return potansiyelli bir e, Rumble olacak bu. E, kim kazanabilir? Gerçekten çok iyi isimler var. Hemen bir kısaca söylemek gerekirse Nia Jax maç kazanabilir. Bayley, Charlotte Flair geri dönerse yine onu görebiliriz. Naomi e, kazanabilir. Bianca, Liv Morgan, Raquel. Raquel aslında şöyle demişti. E, Liv Morgan kazanmasına yardımcı olacağım şeklinde direkt e, söylemişti ama belki W W E burası bir hainlik bir şey de görebiliriz. Hiç belli olmaz. E, Lyra kazanabilir. Kendisi kıtalar arası kadınlar şampiyonu. E, Ivy Nile ve Iyo Sky şeklinde burada isimler var. E, ben return yapan birisinin kazanacağını düşünüyorum.
Ee, bu da Charlotte Flair olma ihtimali yüksek. Ee, diğer isimleri de yine return'ü görebiliriz ama benim Rumble tahminim, ee, biraz da göstere göstere gelen Charlotte Flair diyorum.
<sighs> Ben de bu sene Charlotte'tan yanayım açıkçası. Em, Harbiden göstere göstere geliyor senin de dediğin gibi. Başka da bir ihtimal göremiyorum böyle A J Lee falan dönmediği sürece.
Evet. Yani zor.
Alexa Bliss dönse bu yaptığı anlaşmazlıktan sonra W W E kazandırır mı ona? Yoksa döndü, reytingimizi alalım, keyfimize bakalım mı derler hani böyle ondan sonra fazla uğraştırmadan, e, Alexa'yı.
Direkt kazanması zor.
N X T'den isimler kesinlikle bekliyorum. Zaten kadınlar maçında özellikle son bir iki senedir çok görüyoruz. Çünkü hani Legend kalmadı return atacak. N X T'yi fena kullanıyorlar. Roxanne Perez çok beklediğim birisi. Aa, Lola Vice falan bu N X T'de isim yapmış kadınlar şu an. Kadınlar Division'da böyle, aa, Stephanie Vaquer, bak bu sefer ismini hatırladım. Giulia. Bunları hep bekliyorum ben. Ha, gelirler, asla ama asla kazanamazlar.
Söylemek istemiyorsun, kazanmaz.
Yani belki geçen sene olsaydı Iyo Sky derdim. Çünkü tam momentumu ona uygundu.
Evet.
Bayley kazandı zaten. Aynı hikayenin diğer hani yüzü kazandı. Yani bana Charlotte'tan başka böyle yükseltecek ya da aynen hepimizi yükseltecek ba-, bir kazanan göremiyorum. Kadınlar Division'da eğer birini atlamıyorsam. Ee, ben he.
Yani yok gibi. Yani Liv Morgan var benim böyle son şeyde. Zaten Liv Morgan uzun süre şeyini gördük. Şampiyonluğunu gördük.
Ha.
Bayley'i tekrardan o oralarda olduğunu düşünmüyorum. Daha yeni bir kemer maçı kaybetti. Nia Jax yine daha yeni bir kemer maçı kaybetti. Yani diğer isimlerin de o şekilde. Belki şu olabilir ama Rumble kazanır mı bilmiyorum. Bianca'nın takım arkadaşı geri dönebilir. Eski takım arkadaşı sakatlanan. Ee, o geri dönerse işte o bir ihtimal. Küçük bir ihtimal ama kazanabilir.
Charlotte'ı da elese böyle dönüp Bianca ile birlikte Charlotte'ı da elese. Yani hem Bianca'yı eleyip Charlotte'ı elese. Güzel olur. Ama Jade Cargill'de işte o onu kaldıracak potansiyel yok.
Evet.
Ya kadın mükemmel görünüyor. Bazı şeyleri çok güzel yapıyor. Ama ring içinde yeterli değil. Fazla tecrübesiz bu arada, normal. Yani biz alıştık böyle Kevin Owens'ları, Sami Zayn'leri görmeyi de o adamlar W W E'ye gelmeden önce on beş sene, W W E'ye gelmeden önce on beş senelik bir kariyere sahipti. Yani Jade Cargill ne ki? Hani dünkü bebe. <laughs> Öyle bir durum var. Yani tecrübeli olduğu için, şey tecrübesiz olduğu için hani ona hakarette bulunmuyorum. Sadece hani gerçekten bu kadar kısa zamanda zaten normal. Hani Brock Lesnar, Kurt Angle gibi canavar olanlar, manyak ötesi, insan ötesi olan insanlar, işte insan demek bile zor onlara. Onlar çok iyi adapte oluyor.
O yüzden ben Jade Cargill'e de verebileceklerini düşünmüyorum ama yani Charlotte'a ne verirsen ver taşır. Sakatlanmadığı sürece tekrardan.
Kesinlikle.
Ben o yüzden Charlotte diyeceğim.
Kesin.
Bayağı yüzde doksan diyeceğim Charlotte'a. O kazanıyor abi ya bu maçı. Ben başka bir seçenek göremiyorum.
Aynen öyle. Cody'nin, eee, böyle duyurulduğu gibi geçen senelerde şu anda da Charlotte'da öyle bir hava hissediyorum ben. Bence Charlotte alacak.
Cody demişken o zaman bu videonun son tahminini yapacağımız, e, maçı Ladder match, merdiven maçı. Üstte iki tane kemer var. Birisi gerçek, birisi sahte. Tabii ki de Kevin Owens'ınki gerçek. W W E Championship, Kevin Owens, Cody Rhodes kemeri tırmanıp üstten çıkaran, çengelden alan kazanıyor. Bu işte kemer ayrımı muhabbeti, çalıntı kemer muhabbeti de bitiyor. Cody Rhodes'la Kevin Owens'ın olayı da bitiyor. Bundan sonra direkt WrestleMania season olduğu için yani C M Punk'ı görebiliriz Cody Rhodes'la, The Rock'ı görebiliriz. Çok daha farklı şeyler olabilir. Yani Kevin Owens'a ara, ayırdığımız sürenin sonuna geldik diyorum ben. yüzde iki yüz bin Kevin Owens bu maçı kaybediyor ve hayatımıza devam ediyoruz demek istiyorum. Cody Rhodes içinden geçecek Kevin Owens'ın. Bir de sinirli zaten. Geçmiş olsun.
Yani bu maçın da, eee, s- sonu belli bence. Yani böyle bir tam yani şöyle bir anda, eee, Cody'nin kaybetmesi çok şaşırtır yani kesin. Yani oranlara falan baktığınızda da Cody bence çok yukarıdadır. Eee, çünkü
İki kere maç kaybetmiş.
Yani burada kaybetmesi çok zor.
Son birkaç senedir.
Eee, ben taraflı olarak bakarsam Kevin Owens'ın kazanmasını isterim. Şey açısından bakarsam, şirket hani hikaye açısından bakarsam burada kaybetmesini istemem Cody'nin. O tarzda bir şey var. Ama o Owens'tan taraf olacağım. Owens tarafında olacağım. Eee, şöyle dediğim gibi sonucu belli bir maç ama bunun aslında merak ettiğim şey bunun nasıl olacağı. Çünkü merdiven maçı ve bir sürü şey görebiliriz. Çok potansiyel var. Eee, Kero'nun dediği gibi, eee, maça başkaları da karışabilir. Çünkü diskalifiye de yok. Eee, bize güzel şeyler izletecekler diye düşünüyorum ama sonucu da belli yani. Yani o yüzden eğlendirme seviyesi de bir yere kadar olacak. Eee, ve sonunda Cody kazanacak.
Son zamanlarda gördüğüm, yani son yıllarda diyeyim gördüğüm en iyi merdiven maçlarından birini yaptı Cody. Sammy Guevara'yla son maçıydı A E W'de.
Evet.
Çok da güzeldi. Kevin Owens hep büyük feud, feudlarını özellikle El Generico'yken, Sami Zayn Indie'lerdeyken, Kevin'de Kevin Steen'ken hep merdiven maçı, hardcore maçı yapardı. Çok da güzel drama döndürürdü oradan. Demişken Sami Zayn burada da olacak. Sürekli onun hani Seth Rollins'e Helluva Kick yaptığını, Cody Rhodes'a Helluva Kick yaptığını gördük böyle. Acaba Kevin Owens'a yardım edecek mi? Edebiyatını yapacaklar. En azından bomboş geçmeyecek. Sonucunu bilsek de hani bizi güzel bir yolculuğa çıkarma fırsatları var burada. Umarım yaparlar, es geçmezler yani.
Aynen öyle.
Bak dört tane maç olduğu için ben Kötü bir aslında te- strateji bu ama beklentilerimi yükseltmek durumundayım. E çünkü çok iş düşüyor her maça. Daha fazla zaman verecekler.
Evet.
E, İş düşmesine rağmen daha fazla zaman olduğu için de daha güzel hikaye anlatmak için çok daha fazla fırsatı olacak herkesin.
Kesinlikle.
Ee, tatlı bir pay-per-view olabilir bu. Yani ben bu arada A E W'de ya veya New Japan'de falan on tane maç, on iki maç olmasını hiç sevmem zaten de. dört de biraz az gibi ya. beş sanki daha ideal. altı da kabul edilebilir gibi geliyor bana. dört bir tık az gibi. Yani özellikle son Rumble'lara baktığımda o kadar da iç açıcı değil çünkü Rumble maçlarının kendisi. Ama bu da bir dahaki videonun konusu. Cody Rhodes kazanıyor abi. Son olarak e, benim tahminim oydu. Sen de Cody Rhodes mu diyorsun?
Evet. Cody Rhodes yani alır, rahat alır.
Kim?
Cody Rhodes. Ha, son son olarak tahminleri mi alıyorsun?
Hayır. <chuckles> Aynen aynen.
Kim Tamam. Eee, D I Y korur.
D I Y korur diyorum ben de. Bu.
Eee, Charlotte Flair alır.
Birebir aynı dedik o zaman. Bunu bir dahaki videoda söyleyeceğiz arkadaşlar. Teneffüs oldu. Diğer derste görüşürüz.